Merhaba sevgili terazi burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse falınız, o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Böyle bir sıkıntı var. İki kişi ayak üzeri bir konuşma yapıyor ama bu bir ayrılık konuşması mı, bir anlaşmazlık mı? Yol ağzında sanki biri veda edecek ya da bir yola gidecek de ayrılık biraz hüzünlü gelmiş gibi. Haydi bakalım bismillah. Şöyle yaparsak sevgili teraziler, bugünlerde biraz duygusal, biraz alıngan, biraz böyle içinizde karmaşa yaşıyor olabilirsiniz. Bunun sebebi çok yakın gördüğünüz, güvendiğiniz, belki sevgiliniz, belki yakın arkadaşınız, belki ailenden biri, her kimse, yaşadığınız bir tartışma ya da size söylendiği bir söz, çok mu taktınız acaba bilmiyorum. Bir yolculuk düşünülmüş ama şu anda ertelenmiş. Aile bireyleri bir araya gelmiş ve ciddi bir konuşma yapılıyor. Bir karar alınacak. Ev satma, ev taşıma veya bir borç çıkmış. Bu borcu halletmek için çırpınışlar var. Büyük bir filiniz var. Fil kervanı gibi düşünün ve üstündeki kişi ağır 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 geliyor. Bu insanların getireceği haber, getireceği nasip size de yansıyor. Bugünlerde biraz dinlenin. Kalple ilgili bir problem yaşıyorsanız, yani kalben biri kalbinizi kırdıysa, bir duygusallık yaşıyorsanız çok fevri davranmayın. Sakin olun, mantıklı düşünmeye çalışın. Diz kapağı problemleri yaşıyor olabilir bazılarınız. Bazılarınız da böbrekleriyle ilgili bir problem yaşıyor olabilir. Allah şifa versin. Uzun süredir devam eden bir işiniz var diyelim ama bir türlü işler yolunda gitmiyor. Ve artık öyle hale geldiniz ki patlama noktasındasınız. Ne yaparsam yapayım bu işler yürümüyor. İşte kapatmak istiyorum bilmem ne. Hayır, oturun, plan yapın. İş neden yürümedi? Belki farklı bir iş yapmanız gerekiyor. Size daha uygun bir iş, bir iş kapısı açılabilir. Acele, fevri davranmadan mantık çerçevesinde eğer bir plan yaparsanız ve yakın gördüğünüz birkaç kişinin de desteğiyle bu sıkıntılarınızın üzerinden geçersiniz Allah'ın izniyle diyelim inşallah. Şöyle yaparsak, bu nedir teraziler? Bu ne, ruhunuz kararmış? Niye bu kadar üzüldünüz? Hayal kırıklığı mı yaşadınız? Ne yaparsam yapıyorum olmuyor. Mücadele ediyorum olmuyor. Ben artık vazgeçtim mi diyorsunuz? Pes etmeyin. Her şey biz insanlar için. İyilikte, kötülükte. Unutmayın. Açlıkta, toklukta biz insanlar için.
Bulunduğunuz yerden biraz uzaklaşabilirseniz uzaklaşın. Diyelim çok yoğun çalışıyorsunuz, bir mola verin. Evde oturuyorsun, evden dışarı çıkmıyorsun, çık biraz dolaş. Sorumluluğun çok fazla. Taşıyamayacağın kadar yük yüklüsün. Bu da seni artık biraz bunaltmış. Bir sütun düşün, bir adam sütun gibi olmuş böyle hanenin içinde. Bugünlerde hanede biraz karmaşa olabilir. Biraz böyle vesvese, işte korku, panik atak olabilir. Bunlardan kurtulmanız için bol bol dua edin. Ayetel Kürsü çalın, Bakara suresi çalın. Bir gebelik söz konusu ama biraz zorlu geçebilir. Allah yardımcınız olsun. Çok dikkat etmeniz lazım. Bazı terazi burçlarımızda da sanki hayatlarında hep umdukları ama asla olmaz dedikleri bir şeyin olduğunu görüp büyük bir sevinç yaşamaları olası. Bol bol sadaka verin, bol bol dua edin. Evet, bir iki böyle Arapça yazılar gözüküyor. Evinizde böyle hani bir şeyler yazdırdınız ya da size biri verdiyse lütfen onları kaldırın, atın, dua edin. Duadan başka bir şey de gerek yok arkadaşlar. Evet, insanlar içinde mutlu, sevilmek, saygı görmek istiyorsunuz mesela. Taha suresi 39. ayet okuyabilirsiniz. Google'a yazın, çıkar. Taha 39. ayet. Kur'an ayetidir, büyü değildir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Allah korusun. Evet, savaş diyor sana. Kalk, mücadele et. Zırhını giy ve savaş. Kazanacaksın. Artık aklını oynatma noktasına gelmiş. Fazla düşünmekten, fazla irdelemekten bazı insanlar. Kendini bul. Kimsin? Bu dünyaya niye geldin? Amacın ne? Tabii çok derinlere inmeden. Ve şunu düşün. Ne yapmak istiyorsun? Ne seni mutlu ediyor? Hangi işte başarılısın? Bunları düşünerek akışına bırakırsan ve şu tembellik ruhunu bir kenara fırlatırsan her şeyin senin için çok iyi olacağını göreceksin. Yani bittim, karanlıktayım deme. Kalk, mumun yoksa çakmağını kullan, kibritini kullan, ışığını yak. Kendi ışığını kendin bul. Mücadeleni kendin yaparsan kazanırsın. Pes etme, pes ettiğin zaman sanma ki biri gelip elinden tutacak. Yapmak istemiyorum, etmek istemiyorum diyorsun ya. İnan, hani bir laf vardır atalarımızdan kalma. Tırnağın varsa başını kaşı derler. Pes ederek hiçbir yere gelemezsiniz. Kalkın, mücadele edin. Seni sevmiyor mu? Ya gitsin.
Elbet seni seven biri çıkacaktır. Bugün paran mı az? Sabır et. Allah sana bir kapı açacaktır. Bir kapı kapanır, bir kapı açılır. Bunu sakın, sakın, sakın unutmayın. Ben Ayşe Abla Ofisi, Ayşe Abla Official Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvan sahiplenelim, hayvanlarımızı koruyalım. Elimizden geldiğince mamalarını, sularını vermeye çalışalım. İnşallah her şey gönlünüze göre olur. Hayırlı haftalar diliyorum. Sağlık, mutluluk, bereket diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.